Geçelim eğitime şimdi. Eğitimde büyük dertlerimiz, büyük sorunlarımız var. Öğrencilerimiz bugün karne aldı. Herkesi tebrik ederiz. Sıkı çalışın, iyi tatiller. Ama eğitimde mevsimlik öğretmenlerin de işsizlik sezonu açıldı.
Coğrafya öğretmeniyim. Sigorta listesinde SGK'da öğretmen olarak değil, büro elemanı olarak gözüküyorum.
Bugün de okullarımız kapandı. Bu öğretmen arkadaşlarımız sistemin dışına çıktı. Bütün yaz boyunca hiçbir ücret, hiçbir sağlık güvencesinden de faydalanamayacak.
Öğrencinin adı soyadı Mahmut Özer. Öğretmenin özlük hakları 0. Asgari ücretle öğretmen çalıştırma 5. Sonuç geçemedi.
Öğretmenler bir karnede Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'e verdi. Mevsimlik işçi gibi çalıştıktan sonra gelirsiz ve güvencesiz kalan devletteki ücretli öğretmenler ya da özel okul öğretmenleri için yaz boyunca sürecek geçim mücadelesi başladı. Öğretmenler Bakan Özer'i sınıfta bıraktı.
Patronlarımız, müdürlerimiz bize diyor ki artık sizin işiniz bitti, alın istifa imzalayın.
Atama ehliyetini almış öğretmen arkadaşımızı yaklaşık 100 bin kişiyi ücretli öğretmen olarak çalıştırıyor. Bu arkadaşlarımızın büyük bir çoğunluğu bugün itibariyle zaten açlık sınırının yarısına yakın bir ücret alırken şimdi tamamen ne yapacaklarını düşünüyorlar.
Devlet okullarındaki ücretli öğretmenler de çoğu özel okul öğretmeni de yıl boyunca girdikleri ders sayısına göre ücretlendiriliyor. Ve kesintisiz çalışsalar bile aldıkları ücret ne açlık sınırına ne de asgari ücrete ulaşabiliyor. Okullar kapandığında ise işsiz kalıyorlar.
Ben Temmuz, Ağustos aylarını maaş alamadan geçiriyorum. Sigortam ödenmiyor. Büyük ihtimalle bankaya borçlanacağız.
Bir ay boyunca tamamıyla çalışmalarını sürdürse bu öğretmen arkadaşlarımızın aldığı ücret 3360 lira 64 kuruş. Biz Eğitim İş olarak hem Sosyal Güvenlik Kurumu'na şikayetçi olduk hem de suç duyurusunda bulunduk. Çünkü devlet kendi eliyle yasa dışı bir şey yapıyor.
İnsanca bir yaşam istiyoruz.
Eğitim İş asgari ücretin altında maaş alan ücretli öğretmenler adına suç duyurusunda bulundu. Sadece öğretmenlerde değil, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı çalışan 32 bin geçici işçinin de çalışması 2 ay süreyle askıya alındı. Yani onlar da gelirsiz kaldı. 20 Haziran'da Ankara'ya yürümeye hazırlanıyorlar.
Ve 2 ay boyunca bu arkadaşlarımız çalışmayacak, evine ekmek götürmeyecek, kirasını ödeyemeyecek. İşsizlik fonuna aktarılan paradan da yararlanamıyoruz. Yani çıkışımız verilmediği için 32 bin kişi adeta kaderine terk ediliyor. 800 bin taşeron işçisi adına ve 32 bin milli eğitimi çalışanı adına Ankara'ya yürüyeceğiz.
Patronlara değil, öğretmene güvence.